Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Biz sizi aslında yakından tanıyoruz ama bir de tanımayanlar için kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hoş bulduk Merve öncelikle. Ben Kürşat, Apsiyon Satış Sonrası Hizmetler Departmanı'nda çalışıyorum.
Benim ismim Enes. Ben de aynı şekilde Kürşat'la aynı iş tanımına sahibim. Ama bugün sizin karşınızda Apsiyon destek personelleri olarak değil, Tokatlı iki lise arkadaşı, 10 yıllık arkadaş olarak varız.
Şimdi Kürşat ve Enes, bugün sizlerle ufak bir oyun oynayacağız. Elimde ilginç, zaman zaman düşündürücü hazırlanmış sorular var. Ben soruyu sorduktan sonra önünüzdeki zile ilk basan cevap verme hakkına sahip olacak. <laughs> Daha sonra diğer kişinin cevabını almış olacağım ben.
Pardon.
Sorunun cevabına en yakın tahminde bulunan kişi 1-0 öne geçmiş olacak. Hazır mıyız peki?
Hazırız.
Sonuna kadar.
Başlıyorum o zaman. Denize atılan plastik atıklar yılda ortalama kaç canlıyı olumsuz etkiler?
Ben bastım abi, ben bastım, dur.
5 milyon.
Senden alalım cevabı Enes.
500 bin diyorum.
500 bin.
Kürşat çok uçtu.
Cevabı veriyorum o zaman. Tam 1 milyon.
Yani ben kazandım.
Her yıl üretilen petrolün en az kaç milyon tonu deniz ve okyanuslara karışıyor?
A few moments later.
2 milyonu vardır rahat.
7,5 milyon.
Cevap veriyorum. 5 milyon.
<laughs> Ya.
Enes atağa geçti.
<laughs>
Kürşat, artık senden biraz daha net ve yakın cevaplar bekliyoruz. Yoksa
Kaybetmeye mahkum.
Ben sadece umutlu davranmak istiyorum.
<laughs>
O kadar fazla olmamasını umut ediyorum ama
üçüncü soruma geçiyorum. 1 litre yağ ne kadar litre suyu içilemez hale getirmektedir?
555 litre suyu içilemez hale getirmektedir.
umutsuz bir şekilde 1 milyon demek istiyorum ben litre.
Tam 1 milyon litre.
Sen ne söylemiştin?
<laughs> Ben 555 litre dedim. Ben fazla iyimser yaklaşmışım ya.
İstanbul'da yaşayan biri ortalama bir günde kaç litre su tüketir? Evet.
Ben ortalama 3 litre su içiyorum gün içinde.
Başta 30 litreyle başladım. Sonra 25 litreye düşürdüm.
Ama rejiden ben onay almak istiyorum. 3 litre içiyor demedin değil mi Merve?
Evet.
Tüketiyor dedin. Yani heba ediyor.
Toplam tüketen.
Tüketiyorum. İçmek de tüketmektir.
Boşa harcamak. Yine
Kürşat'ın cevabını ben kabul ettim o zaman. Sana geçiyorum.
ben nereden baksan 25-30 litresi var onun. Hatta düz 27,5 litre diyorum ben sana.
27,5 litre. İkiniz de bayağı iyimser davrandınız arkadaşlar. Toplam 190 litre su harcıyoruz. Bir sifon çekerek ortalama kaç litre su harcarız?
12.
Şimdi o haznesine göre değişir bence. 5 litre diyorum ben de.
O zaman cevabı veriyorum. Tam 10 litre her seferinde sifonu çekerken su harcıyoruz arkadaşlar. Kürşat'ın da artık yarışa dahil olmasını bekleyerek ben size skoru hatırlatıyorum şu an. Kürşat 1, Enes 4.
Unutmayın ki az solistler en son sahneye çıkar.
Bir makine dolusu bulaşığı yıkamak için 9 litre su harcarken aynı bulaşıkları elde yıkamak için kaç litre su harcarız?
11. Çünkü ben bulaşıkları çok güzel yıkarım. <laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ'un bir reklamı vardı sanırım bununla ilgili ve 27 litre olarak hatırlıyorum. <laughs> Umarım hafızam beni yanıltmıyordur.
Tam olarak 103 litre.
Seni yanıltmış hafızan.
O neydi acaba? <laughs>
27 litre cevabıyla Kürşat kazandı arkadaşlar. Tekrar yarışa dahil oldu. Tebrik ediyorum seni Kürşat. Bir fincan kahvenin
40 yıl.
Ana! Ne diyor bu?
<laughs> içime hazır hale gelmesi için kaç litre su harcarız?
Ben 100 litre demek istiyorum.
95.
140 litre arkadaşlar. Ve 140 litre tam 7 damacana su ediyor bir fincan kahve için.
Aa.
Bir hamburgerin üretim aşamasından masamıza gelene kadar ki harcanan su miktarı nedir?
Şimdi onun marulu var. Kıyması var. 250 diyorum ben.
Ya marolla kıymada sıkıntı yok aslında ama şimdi bunun farklı farklı hamburgercileri var Merve. Ben yaklaşık bir 5650 litre olduğunu düşünüyorum bunun. Hatta direkt nokta atışı yaptığımı düşünüyorum. O kadar söyleyeyim.
Rahat 15 tonu var diyorum ben de.
Tam 2400 litre. 5-3 Enes önde şu an. Son iki sorumuz. Bir ofis çalışanı yılda yaklaşık kaç kilogram kağıdı çöpe atar?
Hangi birimde hesaplıyoruz? Kaç A4 kağıdı mı? Kilo, ton olarak mı?
Ve yalnızca bir personel değil mi?
Bence kilo olarak rahat bir 17-18 kilosu vardır onun.
Ben arttırıyorum. 80 bin kilo diyorum. Özür dilerim. Bin yok, hayır hayır. 80 kilo.
Güzel cevaptı ve nokta atışını yapan Kürşat oluyor. Tebrik ediyorum Kürşat.
Rica ederim.
Cevabı lütfen öğrenebilir miyim ya?
Tam olarak 80 kilogram kağıt harcıyor. Son sorumuza geldik. Bunu eğer Kürşat bilirse beraberesiniz arkadaşlar. Bir Amerikalı yılda ortalama 12.000 kilowatt, bir Bangladeşli 300 kilowatt, Türkiye'de yaşayan bir kişinin ise yılda ortalama tükettiği elektrik miktarı kaç kilowattır? Buyurun.
Daha geçtiğimiz gün izlediğim bir videoda hatırlıyorum. Sadece insanın böyle kullanmadığı telefon şarjı için bile o prizde kaldığı süre içerisinde çok ciddi bir kilowatt enerji sarfiyatı oluyor. Bunun bilincindeyim, biliyorum. O yüzden hatta ben de buna ayrıyetten özen göstermeye çalışıyorum. 12.000 mi demiştik Amerika?
12.000 kilowattı.
O zaman 36 diyelim. 3 ile çarptığımız zaman. Doğru mu?
Doğru, güzel matematik. Şimdi Zor bir soru. Yani bir Bangladeşli var, bir Amerikalı var. Yani orta yolu bulmak çok zor. 18.000 kilowatt olduğu kanaatine varıyorum şu an.
Basit bir mental aritmetik mi yaptın?
Evet, 18.000 kilowatt cevabım.
Son sorumuzun cevabı olan 3300 kilovatı söylüyorum arkadaşlar. Bu durumda kardeşlik kazandı diyoruz.
Evet.
Farkında olmadan ne kadar çok doğaya zarar verdiğimizi duymak zor oldu bizler için. Ben sizin de görüşlerinizi almak isterim.
Arkadaşlar, maalesef kaynaklarımız kıt. Sonsuz bir kaynağa sahip değiliz. Sonsuz bir kaynağa sahip olmadığımız gibi bu dünyanın tek sahibi bizler de değiliz. Bizim peşimizden gelecek nesiller de var. Yani bu yüzden daha akıllı bir şekilde hareket etmeliyiz ki bizden sonra gelecek olan nesiller de bu imkanlardan faydalansın. Yani bir su savaşının ortasında kalmalarını istemiyorum ben.
<laughs>
Daha bilinçli oluruz umarım.
Kesinlikle. Ya ben burada Kürşat'ın dediklerine ek olarak tamamen aynı samimiyetle aynı cümleleri kurduğumu varsayıyorum. Ek olarak demek istediğim tek şey, herkesin ben bu konuda bilinçlenmesini istiyorum. Lütfen evlatlarımıza, sevdiklerimize mal, mülk bırakmaya harcadığımız çabanın çok cüzi bir miktarını doğamızı da sağlıklı bırakabilmek için harcayalım. Yani çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Çok teşekkürler arkadaşlar. O zaman bir sonraki yarışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>